Akülü sandalye istiyorum. Evin önünde gezmek için.
Nisa, nasıl havalar? İyi mi?
Güzel, sıcak.
Sürpriz.
Çok güzel.
Bir dene, bak, bir dene bakayım.
Evet, hayırlı uğurlu olsun. Bir hayırseverimiz tarafından kampanya başlattık. Ali abimizin öncülüğünde. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol.
Nisan
Seni sevenin çok şanslısın bak.
e, yurt dışından, Hollanda'dan bir e, hayırseverimiz bizlere ulaştı. Ve Nisanur'un bu hayalini gerçekleştirmek için e, bu hayra talip oldu. Biz de bugün burada e, Nisanur'un hayalini gerçekleştirmek için bulunmaktayız. Hocam çok teşekkür ederim.
Eyvallah.
Allah razı olsun kim gönderdiyse.
Sağ olun sizlerden de.
Evet.
Biz sadece vesileyiz burada.
Çok razı olsun Allah'ım.
Aynen öyle. Bizim için gurur verici bir gün. Çok mutlu olduğunu söyleyebilirsin.
Ne kendinde geçirsin.
Teşekkür ederim. Çok mutlu oldum.
Artık dolaşabilecek. Kendi köyünde gezebilecek.
Bana bana verene çok teşekkür ederim.